Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'ndaki mübaşir alımlarını ele alacağız. Geçmiş yıllarla karşılaştıracağız. Geçtiğimiz yıllarda kaç alım yapıldı, kaç puanla atamalar gerçekleştirildi? Bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ve tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Almış olduğumuz puanları nasıl değerlendirebiliriz? Bu konular hakkında bilgi vereceğim. Öncesinde zabıt katipliği, icra katipliği ile ilgili videolar kanalımızda mevcut. İlerleyen süreçlerde de ikame olsun, koruma ve güvenlik görevlisi alanlarında olsun videolarımızı çeşitlendirerek ilgili konularda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Mübaşirliğe başvuru yapacak olan arkadaşlarımız yaş şartına takılmamaları gerekmektedir. otuz beş yaş şartımız vardır arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edelim. Ve mübaşirlikte üç katı kadar aday sınava çağrılmaktadır arkadaşlar. Diğer alanlara baktığımız zaman zabıt, icra katibi ya da cezaevi katipliğinde yirmi katı aday sınava çağrılmaktadır. Mübaşirlikte sadece lise alanından mezun olmamız, en az yetmiş puana sahip olmamız başvuru için yeterli olacaktır. Başvuru için diyorum çünkü arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Puanlarımız yüksek kapatıyor arkadaşlar. Bu mübaşirlik alanı için geçerlidir. Şöyle bir bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Geçmiş yıllarda yani iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirilen mübaşir alımında toplamda yedi yüz arkadaşımız atanmıştı. Bu sene ise sekiz yüz otuz arkadaşımızın ataması gerçekleştirilecektir. Bu durum bizler için avantajlıdır çünkü alım sayısı yükselmiştir. Fakat belli bir noktada yığılmanın olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi bir yılındaki mübaşirlik alanındaki K P S S taban puanlarına bir bakalım. Videonun başında da söylemiştim. Mübaşirlik genelde yüksek kapatıyor arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında da belli bir puan aralığında bir yığılmanın olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Atama yapılırken de aritmatik ortalamaları alınarak bir atama yapılmaktadır. Yani K P S S puanım var. Ayrıca sözlü sınava katılacağım. Aritmatik ortalamam alınarak bir atamam gerçekleştirilecektir. Ağrı seksen iki ile kapattı. Akhisar seksen iki, Ankara B A M seksen, Ankara seksen beş, Antalya seksen iki, Aydın seksen iki, Bakırköy seksen bir, Bodrum seksen, Burhaniye seksen üç puanla kapattı. Çorlu seksen, Çorum seksen üç, Erzincan seksen iki, Erzurum B A M yetmiş sekiz. Yüksek bir ihtimalle Erzurum B A M'daki alım sayısı yüksekti. Puanımız da bu şekilde düşük kapatmış olabilir. Birazdan bunların değerlendirilmesini yapacağız. Puan aralığında, belirtmiş olduğum puan aralığındaysanız ilgili yerleri tercih etmeniz sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Erzurum seksen dört, Gaziantep B A M yetmiş sekiz, Gaziantep seksen beş, İskenderun seksen üç, İstanbul Anadolu seksen bir, İstanbul B A M seksen bir, İstanbul B İ M yetmiş altı, İstanbul seksen bir, İzmir B A M yetmiş sekiz, İzmir B İ M yetmiş dokuz, yetmiş altı, yetmiş sekiz puanlarla da mübaşirlik alanına atamalarının yapıldığını görüyorsunuz. Bu noktada tercihleriniz çok önemli. Almış olduğunuz puanı değerlendirebilmeniz için acele etmemeniz gerekiyor. Zemin araştırması yapmanız gerekiyor. Yani İlgili alanda kaç puana sahip kişiler başvuru yapacak, nereye başvuru yapacaklar, bunların araştırmasını yaparak E-Devlet sistemi üzerinden başvurularınızı yapmanız sizler için faydalı olacaktır. Zaten ilk yapan atanacak diye bir kural ya da kaidemiz bulunmamaktadır. Sizler ince ayrıntısına kadar araştırmalarınızı yapın, adliyeleri araştırın arkadaşlar. Daha sonra tercihlerinizi kaydedip sistem üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İzmir seksen dört, Manisa seksen üç, Muğla seksen iki, Nevşehir seksen dört, Nizip seksen bir, Sakarya seksen üç, Samsun B İ M yetmiş dokuz, Samsun seksen, Sivas seksen iki, Şanlıurfa seksen beş ve Trabzon seksen bir puanla kapatmış arkadaşlar. Mübaşirlik alanında nereye kaç atama yapılacağını öğrenmek için ilgili linke tıklayarak değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz. Ben zaten sayfanın açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Linke tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Şimdi iki bin yirmi iki yılı için nereye kaç atama yapılacağının bilgisine bu alandan ulaşacağız. Bizler değerlendirmelerimizi yaparken puanımız yetmiş beş seksen aralığındaysa arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü yığılmaların olacağını düşündüğüm bir yer yetmiş beş ve seksen puan aralığıdır. Zaten seksen üstünde puana sahipseniz tercihlerinizi daha rahat verebilirsiniz. Fakat yetmiş beş seksen aralığında daha dikkatli olmamız gerekiyor. Adana'ya baktığımız zaman yirmi bir alım gerçekleştirilecek. Bu alanı tercih edebiliriz. Alanya Adliyesi on üç personel alımı gerçekleştirilecek. Ankara'ya çok güzel bir alım var arkadaşlar. yetmiş beş. Yüksek bir ihtimalle burada puan aralığımız değişecek. Çok yüksek kapatmayacaktır. Antalya Adliyesi'ne bakıyorum on beş. Bakırköy Adliyesi'ndeki alım sayısı da oldukça iyidir arkadaşlar. kırk beş kişi alınacak. üç katı aday mülakata çağrılacak. Büyükçekmece Adliyesi on, Bursa Adliyesi yirmi iki, Gaziantep Adliyesi on yedi ve İstanbul Adliyesi de oldukça güzel bir rakamla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. altmış bir, üç katı aday sınava çağrılacak. yetmiş beş seksen aralığındaki arkadaşlarımız belirtmiş olduğum yüksek alımlı yerlere başvurularını gerçekleştirebilirler. Çünkü iki kişilik, üç kişilik ya da beş kişilik bir yere başvuru yaptığınız zaman arkadaşlar o alanlar zaten yüksek kapatıyor. seksen beş doksan aralığını bulabiliyor. Fakat yetmiş beş kişinin bir alacağı yer, altmış beş kişinin alınacağı bir yerde puanlar ne olacaktır? Düşecektir. Bu noktalara dikkat edin ve tercih yaparken sadece bir alan seçebileceğiniz için araştırmalarınızı da ona göre yönlendirin. İstanbul Anadolu Adliyesi'ne otuz beş alım gerçekleştirilecek. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'ne on bir, İzmir Adliyesi'ne yirmi sekiz kişi alınacak arkadaşlar. Kayseri Adliyesi'ne on beş, Kocaeli Adliyesi'ne on iki, Konya Adliyesi'ne on bir alım yapılacak. Küçükçekmece Adliyesi'ne yirmi, Mersin Adliyesi'ne on iki alım gerçekleştirilecek. Sakarya Adliyesi'ne on dört alım yapılacak. Diğer alanlardaki sayılarımız tek tük olduğu için adliyeleri tek tek ele almayacağım arkadaşlar. Açık, açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Sizler de inceleyebilirsiniz. Puanınız yetmiş beş seksen aralığındaysa alımların fazla olduğu alanları tercih etmenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar.
Çünkü bu şekilde tercih yaparsanız şansınız daha çok artacaktır. Ve başvuru yaparken sadece mübaşirlik alanına başvuru yapmayın arkadaşlar. Eğer klavye çalışabilecek durumdaysanız iki ay içerisinde birçok şey değişir, değiştiren kişilerin olduğunu da gördüm. Klavye çalışarak icra katipliği, cezaevi katipliğine başvurularda bulunabilirsiniz. Buralarda da şansınızı deneyebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi iki ay çok az bir zaman değil arkadaşlar. Günlük olarak çalışmalarınızı arttırırsanız, klavye çalışırsanız atanmamanız için önünüzde hiçbir engel bulunmamakta. Klavyeye nasıl çalışılır, nelere dikkat etmeliyiz, klavyeler kaç puanla kapattı, kelime sayısı kaç, bunlarla ilgili video kanalımda mevcut açıklamalara kartları bırakacağım. Mutlaka onları da izleyerek konu hakkında bilgi sahibi olun arkadaşlar. Umuyorum ki süreç sizler için olumlu olur. Ben bu süreçte her zaman sizlerin yanında olacağım. Tüm bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Çünkü değişen durumlar oluyor, ertelenen tarihler oluyor. Bizler kanalımızdan tüm duyuruları yakından takip ederek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu noktada sizlerden ricam kanalımıza abone olarak bildirimleri aktifleştirmeniz, açıklamalar kısmında bulunan Telegram grubumuza katılarak paylaşımlarımızdan haberdar olmanız olacaktır. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.